Gazi Meclis'in değerli başkanı, siyasi partilerimizin değerli genel başkanları, yüksek yargının çok değerli başkanları, değerli misafirler, saygıdeğer milletvekilleri, konuşmamın başında şu muhteşem dizeleri bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihilal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dün gece milletin bağımsızlığını, namusunu sokağa korumak için sokağa çıkan, tankların önünde birer kahraman olarak dikilen, o mübarek kanlarıyla bayrağının hürriyetini, milletinin istiklalini muhafaza eden şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyor, mekanları cennet olsun diyorum. Hepsini bu yüce meclisin çatısı altından saygıyla, şükranla selamlıyorum. O kahramanların ailelerine özellikle sesleniyorum. Üzülmeyin, hüzünlenmeyin. Onlar peygamberlikten sonraki en büyük rütbeye, en büyük payeye, şehitlik mertebesine ulaştılar. O kahramanlar düne kadar sizin evlatlarınızdı, ancak bugün milletin, hepimizin evlatları oldular. Türkiye Cumhuriyeti var oldukça o kahramanların isimleri de yaşayacak. Kabirleri nur, mekanları cennet olsun. Yaralı kardeşlerimi buradan selamlıyorum. Hepsine acil şifalar diliyorum.
Değerli milletvekilleri, milli iradeyi teslim almak isteyenler karşısında sokağı teslim alan aziz milletimi buradan, bu yüce meclisin çatısı altından yürekten selamlıyor. Böyle kahraman bir milletin evladı olmaktan büyük gurur duyuyorum. Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan'a dirayetli dik duruşundan dolayı teşekkür ediyorum. Siyasi partilerimize, siyasi partilerimizin genel başkanlarına, meclis gruplarına dayanışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Emniyet teşkilatımıza her biri birer Alparslan, her biri birer Fatih, her biri birer Selahaddin Eyyubi olan polislerimin alnından öpüyorum. Peygamber Ocağı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin vatanını, milletini, bayrağını seven, demokrasiye gönülden bağlı her subayının, her astsubayının, uzman er, erbaş ve erlerinin alınlarından öpüyorum. Darbe karşısında dünyaya örnek olacak bir duruş sergileyen basın yayın organlarımıza, medya temsilcilerimize buradan özellikle teşekkür ediyorum. Sivil toplum örgütlerimize sabaha kadar kesintisiz ezan ve sala okuyan imamlarımıza, seccadelerinin başında dua eden kardeşlerime teşekkür ediyorum. Dünyanın her yerinde bayraklarını alıp sokağa çıkan vatandaşlarımıza, soydaşlarımıza, dost ve kardeş ülkelere teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri, değerli kardeşlerim, dün gece barikatları aşarak, tankları geçerek, kurşunları savuşturarak Büyük Millet Meclisi'ne geldiniz. Işıkları yaktınız, genel kurulu açtınız. Ya demokrasi ya ölüm diyerek bu salonda dimdik durdunuz.
Milletin meclisinin üzerine bombalar yağdırmaya başladılar. Silahlarla taradılar. Bir tek geri adım atmadınız. Her birinizin ölümü yanı başında hissettiğinizi biliyorum. Dünya parlamentolarına, dünya demokrasilerine örnek bir duruş sergilediniz. Millet sokakta istiklaline sahip çıkarken siz de milletin vekilleri olarak burada istiklalinize, demokrasiye, milli iradeye sımsıkı sarıldınız. Bu tavrınızla tarih bu yüce meclisi bir daha yazdı. Bu tavrınızla Türkiye'nin talihini değiştirdiniz. Yüzlerce yıl unutulmayacak bir dayanışma, bir kardeşlik, bir işbirliğini sergilediniz. Milletimizden sonra en büyük övgüyü tabii ki bu gazi meclis hak ediyor. Sizler hak ediyorsunuz değerli kardeşlerim. Parti ayrımı yapmaksızın bu yüce meclisin her bir üyesini, her bir milletvekilimizi selamlıyor. Milletim adına sizlere şükranlarımı sunuyorum. Sizleri büyük bir heyecanla alkışlıyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisimiz, Gazi Meclis yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi sonrasındaki en zor, en uzun, en sıkıntılı gecesini yaşadı. İşgal kuvvetleri Polatlı'ya kadar gelmişlerdi ama bu meclise dokunamadılar, dokunmadılar. bin dokuz yüz altmışta darbe yapanlar milli iradeye, meclis ruhuna saldırsalar bile meclisin bedenine saldıramadılar. on iki Eylül cuntacıları meclisi bombalamadılar. yirmi sekiz Şubat darbecileri meclise dokunmadılar. Ancak dün gece öyle canice, öyle alçakça, öyle pervaz, pervasızca bir saldırı gerçekleşti ki millet iradesinin tecelli ettiği meclisin hem ruhunu hem de bedenini hedef aldılar. Bunlar asker değil, bunlar asker kılığında teröristlerdir, canilerdir.
Gözleri dönmüştü, gözlerini kan bürümüştü, cinnet halindeydiler. İhanet ve haşhaş akıllarını teslim almıştı. Ancak değerli milletvekilleri, bilmedikleri şuydu: milletin evine dokunanın eli yanar. Milletin evine el uzatanın o eli kırılır. Milletin evine saldıranın ocağı söner. İşte daha yirmi dört saat geçmeden elleri yandı, o bombalara, o tetiklere basan elleri kırıldı. İnşallah ocakları da ebediyen söndü. Bugün burada tarihe bir not düşmek isterim. Bundan sonra elli yıl, yüz yıl, bin yıl bu milletin evine milli iradenin tecelli ettiği bu meclise kim el uzatırsa akıbeti aynı olacaktır. Hiçbir darbe, hiçbir darbe girişimi yapanların yanına kar kalmadı, bundan sonra da kalmayacak. İnşallah bugünden itibaren hiç kimse milletin evine ve milletin iradesine el uzatmayı aklından geçiremeyecektir. Ama geçiren de olursa gözünün önüne bugün hayatları sönmüş darbeciler gelecek ve buna asla yeltenemeyeceklerdir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün yeni bir gün. Bugün büyük bir badirenin ardından yetmiş dokuz milyonun tek yürek olduğu gündür. Bugün AK Parti'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Halkın Demokrasi Partisi'nin, meclis dışındaki tüm siyasi partilerin ortak bir sesle darbeye hayır dedikleri, demokrasiye birlikte sahip çıktıkları gündür.
Milletimize, istiklalimize, bayrağımıza, devletimize ve meclisimize yönelik bir saldırıda nasıl bir araya geldiğimizi, nasıl kenetlenebildiğimizi bütün dünyaya bugün gösterdik. Bugün bir milattır. Gece boyunca sergilenen, bugün burada sergilenen dayanışma, inanıyorum ki yeni bir sürecin de başlangıcıdır. Bu ruhla, bu ruhla biz terörü de yeneriz, bu ruhla yaralarımızı da sararız. Bu birliktelik ruhuyla, Allah'ın izniyle Türkiye'yi Gazi Mustafa Kemal'in işaret ettiği muasır medeniyetler seviyesine de çıkarırız. Bugün acı bir hadisenin arkasından çoğalan umutların günüdür. AK Parti Genel Başkanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı olarak meclisimizde bugün oluşan birliktelik ruhuna sımsıkı sahip çıkacağımızın sözünü milletimin huzurunda veriyorum. Vatan Caddesi'nde, Kızılay Meydanı'nda, havaalanlarında, seksen bir vilayetin her köşesinde AK Partililer, C H P'liler, H D P'liler, M H P'liler el ele verdiler, tek yürek oldular, tek ortak eylem yaptılar. Milletin bu mesajını anladık dediler. Milletin kenetlenen mesajını okuduk dediler. İhanet ve terör karşısında sarsılmaz birliktelik içerisinde olma talimatını biz milletimizden aldık. Bu tarihi dayanışmayı inşallah geleceğe de taşıyacağız. Bir kez daha darbe karşısında kahramanca duran milletime şükranlarımı sunuyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Bir kez daha partilerimizin genel başkanlarına, grup başkan vekillerine, bütün milletvekillerine teşekkür ediyorum. Diyorum ki inadına demokrasi, inadına milli irade, inadına barış, inadına kardeşlik. Değerli kardeşlerim, millete darbe yapmayanlar, yapmaya kalkanlar darbe yemiştir. Darbeyi kendileri yemiştir.
on beş Temmuz artık demokrasi nöbetinin tutulduğu gündür. Bugünün yıl dönümüdür. Demokrasi bayramı günüdür. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.